Yaptım. Ba Salih Efer son oyunu sen kazandırdın bu arada.
Senin tek görevin adam öldürmek herhalde Yiğit abi.
Bu arada son oyunu Salih Efe kazandırdı, haberiniz olsun. Ufacık çocuk kazandırdı oyunu yani.
Aynen.
Evet evet.
Aynen.
Salih Efe'cim eline sağlık kardeşim benim, eyvallah bir tanesi.
Güzel oyun.
Batuhan nerede? Alo. Başhekim burada ya. Yaparlar herhalde ya. Oha. Bu kadar çabuk mu ya hocam?
Ee, Fuat abi.
Efendim?
Oo, Ceku şey.
Ne yapıyordun sen orada?
Fuat iki kişiyi kesmiş.
Görev yapıyordum, download görevi.
Görev mi yapıyordun? Görevin şey miydi?
Evet.
Vent'ten geçmek. As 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 direkt gördüm. Çok netim.
Vent'ini mi gördün kanki?
Aynen aynen Vent'ten girdim.
Bir şey sorabilir miyim? Senin beni vent...
Kardeşim Vent bizim kırmızı çizgimiz.
Hayır, senin beni vent'i gördüğün yer.
Hı.
Bir anlatır mısın o olayı? Çok merak ediyorum şu an. Ben çünkü download görevi yapıyorum da şu an net bir bait atılıyor.
Şimdi ben de bir download görevi yaptım orada.
Doğru.
Çıkarken seni gördüm. Ee, Vent'ten ilk önce Vent'ten geçtiğini gördüm. Çıkışta da ceset vardı zaten Faso'nun.
Vent'ten mi geçtim?
Evet, Vent'ten geçtim. Çok netim.
Şimdi bir saniye.
Bu arada net karanlık yalan söylüyor. Olan olayı anlatıyorum, tamam mı? Bana agro dağıtıldığı için söylüyorum.
Tabii.
Ben içeri girdim. Ee, karanlık yukarıda download görevi yapıyordu.
Hı.
Ee, sonra aşağı doğru indi. Karanlıkla yan yanayız. Dibindeyim ben bu karanlığın. Ve ben karanlığın yanında vente mi girdim?
Evet. Dip, dip dibe değildik büyük ihtimalle. Sen orada Heh.
Fuat.
Karanlık bir, benim senin senden görüşüm daha yüksek. Ki ben senin yanında ee, nerede vent atılmam gerektiğini çok iyi biliyorum.
Ben
Eğer oy verebilirsiniz bana, sıkıntı değil de ben karanlığa basarım.
Fuat.
Büyük bir ihtimal kendi vente girdim.
Bir dakika. Ben bir şey söyleyeceğim. Ceku, Efe, ben. Bakın double kill var. Ceku. Ee, Ceku, Efe, ben üçümüz beraberdik Kardo. Sağ tarafta da beraberdik. Admin'de de beraberdik. Double kill çıkmış olmayanlara Başhekim, Kodex, Zeiss, Karanlık, Fuat. Bunlara dikkat edelim. Bilmiyorum Fuat'ı asacak mısınız?
İki tane imposter'ı da ben sana söylüyorum şu anda, tamam mı?
Hı.
İkisini de söylüyorum.
tabii.
Bu arada bu, bu olayı da çok iyi biliyorum. Kafeteryada gerçekleşen muhabbeti.
Birisi başhekim, diğeri Fuat. Fuat'ı asalım, başhekimi de birazdan asarız.
Ben mi?
Çok doğru söylüyorsun. Peki Fuat bir şey diyebilir miyim?
Dur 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 dur. Ben ne alakalı?
Bakın şu an bak Ceku tamamıyla agro dağıtıyor. Arkada ya
Yok yok.
İyi de double çıkmış.
karanlık kendim beni gördüğünü kendim beni gördüğünü bana mı satıyorsun şu an?
Ceku benle beraberdi ya.
Ben ben daha
Bir Zeus de benimleydi. Ben en altta communication'daydım.
Abi net karanlık ya.
Ben kararsızım, oy kullanmayacağım ya.
Kendi vente girmiş demek ki ben yakaladım.
ben aşağıdaki aşağıdaki cesedi gö- Heh.
Şu an çok boşa asıyorsunuz ya.
Adam diyor ki vent'e girdiğini gördüm.
Tamam ben de seni vente girip bastıracağım kanka o zaman.
Asmak nedir ya?
Bekle. Ben de aynısını dedim.
Neyse Fuat'cığım kendine iyi bak kardeşim. Gene zor.
Demedim. Sen download yapıyorum dedin.
Gene zor bir oyun arkadaşlar. Gene zor bir oyun. Gene zor bir oyun. Hem de bayağı zor bir oyun yani. Bak burada sabotaj yerine şeye bassak sıkıntı. Güvenmiyorum baba. Güvenmiyorum yani. Güvenmiyorum. Da oyunu nasıl kazanacağız şimdi? O var. Bir de öyle bir şey var yani.
Reaktördeydi.
Reaktör.
Nerede?
Reaktör.
Şimdi en son reaktörün orada olan var mı?
Biz Zeus'le birlikte girdik reaktöre.
Ha, beraber buldunuz.
Evet, hatta yani kesip reportlamış olamaz çünkü o koşarken küçük görüş mesafemle onu görüyordum.
Biriniz double kill atıp biriniz reportlamış.
Hatta ilk önce hatta double kill mi?
Çok güzel oynarsınız bence orayı.
Double kill nereden atacağız ya Batu? Bir kişi ölmüş kardeşim. Boşluk yapma.
Oldu, tamam, okey.
Tamam, sessiz ol.
İkiniz impostor olup birini öldürüp reportlamış olabilirsiniz.
Ya niye reportlayalım? Salak mıyız kardeşim? Bir kişi öldürüp reportlayacağız.
Bu arada Fuat imposter değilse double kill'i oyun biter, haberiniz olsun.
Şimdi bir şey diyebilir miyim ben?
Hı.
Ee, biz başhekimle beraber kafeteryadan Medbay'e girdik. Sonra başhekim çıktı oradan. Ceku sen orada şey, e, Zeus'le Ceku beraberdi değil mi?
Evet.
Evet.
Ee, Kaan abi ve Codex neredeydiniz abi siz?
Abicim Zeus tam şeye girmeden, elektriğin koridoruna girmeden ben benzin dolduruyordum. Zeus de bunu doğrular.
Evet, doğru diyor.
Codex.
Ben de sürekli başhekimle geçtim.
Oralardaydı değil mi? Kodek.
E, yan yanaydım.
Aynen öyle.
Hatta onunla iletişimde download yaptım. Ardından ka- Prime kalkanları yaptım. Ardından tekrar başhekimle karşılaştım. Onunla birlikte yöneticiye gittim. Download'ımı yaptım. Sonra ka- yöneticide karşılaştım.
Ben Zeus'e kefilim kardeşim bu kill'de. Çocuk hatta ilk önce sekiz.
E nasıl öldü bu adam? Eceliyle mi öldü Ceku? Kalp krizi mi geçirdi?
Abi.
Ne oldu yani?
Bu sana
Abi bana öyle yükselme bak.
Ben bir şey diyeyim. Aa dur. Ee,
Şimdi bak, iki kişi iki kişiye kefil kardeşim. Ceku Zeus'e kefil. Başhekimle de Kodeks beraber, tamam mı?
Ee, size kefil olan yok karanlıkla sana.
Ko si siz ne?
hayır ben diyorum ki beraber Medbay'e girdik diyorum.
Ne? Dur, agroyu bana mı çekiyorsun?
Medbay'den sonra
Oğlum ilk el double atıldığında ben hep seninle beraber değil miydim lavuk?
Hayır ben hayır ben agroyu sana çekmedim abi. Kefil oldum. Oğlum var. Siz karanlıkla birbirinize kefil misiniz şu an onu soruyorum.
Ben karanlığı görmedim ki kardeşim. Nasıl kefil olayım karanlığa?
Kaan abi görmedim. Değilim değilim.
İnşallah Fuat imposter'dır. Yoksa oyunu kaybedeceğiz.
Ben Dzeko'ya verdim bu arada.
Fuat imposter'dı bu arada.
Boşluk yapma.
Bir dakika, oyun çok kötü bir hal aldı. Chat. Şunu bir halletmem lazım. Fuat oğlum dayan, kapıları kapat. Dalga motor ver. Sabotaj mabotaj ver, kapıyı kapat.
Ne oldu abi?
Biraz daha tartışmak ve birinin seri bir şekilde ölmediğinden emin olmak için bastım. Çünkü Kaan abinin dediği gibi double kill ölüyoruz.
Kardeşim iki tane imposter kalsa tamam mı?
Kaldı bile.
Reaktör verirler giderler keserler.
Ee,
Bir kere iki tane imposter yok. Yok yani.
Ya Batu iki
Tek.
Fuat'tan emin misin?
tane... Ya kardeşim bak şu anda ya ya imposterlar çok kötü. Çünkü konuşturma beni, anlattırma. Muhtemelen tek imposter var şu anda.
Hmm. Hmm.
O kadar söylüyorum sana.
Ben başhekimin emergency'ye basıp kendini safe aldığını düşünüyorum.
Çok düşünüyorsun o zaman brom ya.
O o kadar kolay olmuyor bence ya.
Vallahi çok düşünme bence. Manyak olursun.
Ben başhekimden şüphelenmiyorum oyun başından beri. Bilmiyorum.
İlla kendine çekecek agroları yani. Yani niye astırıyorsun oğlum kimseyi?
Şey yaptırmadım.
E tamam. Sohbetimiz muhabbetimizi edelim, dağılalım olaysız. Ya diyorsanız ki ben...
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Az önceki kill nerede bulundu? Reaktörde değil mi?
Evet.
Zeus buldu. Dzeko onunla beraberdi.
Evet.
Kodex'le Başhekim beraberdi. Ben karanlığı görmedim. Yani aslında elimizde infolar var ama yetersiz. Başhekim'in şu anda altı kişiyken buna basması ne bileyim e, double şey olduğuna inanıyor. Bence Dzeko ile Zeus'in birbirini koruduğunu düşünüyor. Çünkü başka reaktör tarafında olan var mıydı?
Yok.
Geçen turda mı?
Sen neredeydin abi?
Abi işte yani ben oğlum dedim ya, Zeus kapılar kapandığında elektrik koridoruna girdiğinde Zeus ben storage'da kaldım diye. Zeus de bunu doğrular dedim ya.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Sence, sence ben imposter olsam altı kişi kalmışken benim de doğum beşli olsa reaktörü verip
Oğlum ben sana imposter demiyorum. Bak impostersın demiyorum. Sen yanlış anlıyorsun mevzuyu. Sadece iki kişinin iki kişiyi karşılıklı korumasına tutuluyorum yani.
ya ben bu alınan kill'de Zeus'e, çünkü beraber yani adamla beraber rotation çizdik, anladın mı? O yüzden Zeus almış olamaz diyorum o kill'i.
Ben de aynı şekilde başhekimle e, bir ara karşılaştık ama yani bilmiyorum, değil gibi başhekim.
Yani Zeus almış olamaz abi, adamla beraber rotasyonladım ya.
Peki.
E, Zeus de doğruluyor.
Peki kardeşim tamam.
Kaldı o zaman geri.
Hadi oynayalım. Fuat kapat oğlum ka- kapıları. Aferin. Erken kapattın. Bir tık şuraya geçme süresi beklememiz lazım. Bir yapamadım şu bidon görevini ya. Kodeks başhekim burada. Bunları ayırırsam. Kodeks başhekim burada. Bunları ayırırsam çok iyi olacak. Ama sakin de oynamam lazım. Heyecana kapılmamam lazım. Asla ve asla.
YouTube.
<laughs>
Ya tam reporta basıyordum, basamadım, saniye bitti.
Ulan basabilseydin çok tatlı olurdu.
Hay YouTube.
Aa, nasıl bir oynadı Kaan abi ya.
Kaan abi nasıl bir oynadın ya?
Kaan abi mükemmeldin.
Orada bekler görünce dedim ki aa imposterın üstüne yürüyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok.
Kaan abi.
Nasıl oynadın öyle ya?
Abicim biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz. O kafanı çek de bagaja kısmasın.
Biliyorum zaten. O, o, o belli.
Konuşuyoruz da dinleyen yok ki, sakalımız da var halbuki.
Kaan abi.